Tamam. Şimdi manuel olarak kullanmak için e, kovan ağırlık sensörlerini yerleştirdikten sonra bunların konnektörlerini takarak tek tek kovanların ölçümünü yapıp yine hafızaya kaydedip aynı zamanda buluta internetten gönderebiliyoruz. Bunun için normal kovan ağırlık, ana kovan ağırlık modundayken uzun basıyoruz ve manuel ağırlık ölçümüne geçiyoruz. Şimdi K bir dediği birinci kovan. Bunun darasını daha önceden almıştık. Konnektörümüzü kovanın, ilgili kovanın takıyoruz ve bu kovanla ilgili ölçüm yapıyor. Şimdi uzun bastığım zaman kayıta giriyor ve hafızaya kaydediyor ve buluta yazılıyor. Şimdi bulut bir verilerini girmediğim için buluta yazmayabilir. Ama e, girdiğin anda internet ortamında varsa aralıkta kaydını yapıyor. Şimdi diyelim ikinci şeye geçmek istiyoruz. Bunu çıkartıyoruz ve basıp ikinci kovan, K iki dediği ikinci kovan, onun konnektörünü takıyoruz ve bunu ölçüyor. Diyelim üzerinde ağırlık olduğunda bize altı kilogram olarak verecekti onu. Bunun darasını aldığımız için şu anda sıfır olarak gösteriyor. Yine aynı şekilde uzun bastığımızda hem kayıt yapıyor dahili hafızaya hem de internete gönderiyor. Bu şekilde altı tane manuel olarak takip edebiliyorsunuz. Normalde bunu ana kovanda, yani ölçümünü yaptığınız kovanda bıraktığınızda onu zaten kendi on beş dakikada bir otomatik olarak kaydını yapıp veri tabanına yolluyor. Ama aralıkta bu şekilde bir tane otomatik, altı tane manuel kovan takip, toplamda yedi kovan takip edebiliyorsunuz bu cihazda. Tamam.